HAZRETİ MEHDİ olarak selamun aleyküm canlar. Allah kalbime, kalbim Türkiye Cumhuriyeti'ne bildiriyor. Türkiye'deki korona hastalığı için tedavi süreci başlatacaktım. Lakin Rabbim şu an istemiyor. Türkiye'de korona hastalığı korkutucu seviyeye ulaşmadan tedavi sürecimin yapılmasını istemiyor. Şüphesiz her şeyin en iyisini bilen Allah'tır. Eğer O bu şekilde istemişse en güzel olanı da bu şekildedir. Türkiye Cumhuriyeti'ne duyurulur. Bir kez daha dünya genelinde korona hastalığını durduracak tek kişi benim kalbimdir. Ve orada Allah'ın en güzel mührü bulunmaktadır. O mühürlü kalp tamamen görevlidir. Görevinden dolayı kalbimize mühür verilmiştir. O yüzden ki her seçilmiş Allah'ın kulları üstün güçlere sahiptir. Şüphesiz onlar ne kadar inkar edilse de bir gün dünya onları tanıyacaktır. Şüphesiz onlar cennetin ve Kur'an'ın yolunda ilerleyenlerdir. Onlar sadece Allah'tan yetki alır ve Allah'tan yetki aldığı gibi de tüm canlara o yetkileri sunmakla mükelleftir. Şüphesiz bir kez daha buradan kalbim söylemektedir. Korona hastalığını hiçbir aşı bitirmeyecektir. Yavaşlatma oranı olsa da tedavi sürecinde tamamen iyileştirici değildir. Şüphesiz öyle bir şey olsaydı aylarca Türkiye'de aşı olmasına rağmen bu kadar ölü sayısı yaşanmazdı. Demek ki Allah'ın lütfunun üstünde hiçbir lütuf yoktur. O istemedikçe yaprak oynamazken o istemedikçe bu hastalık da kalkmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kez daha HAZRETİ MEHDİ olarak duyurulmaktadır. Allah'a emanet olun canlar.